Gelin gençler. Arkadaşlar bugünkü videomuzda siz tahmin edin. Ben ne olduğunu biliyorum kutuda. Hemen bir geçelim kutuya. Arkadaşlar gösteriyorum şimdi. Ya. Şuradan ne? Arkadaşlar ben bir şey koyayım. Fark etmezsiniz herhalde ne olduğunu. Arkadaşlar şimdi onu şu yere koymam istiyor. Arkadaşlar şu benim için şu görünmesi lazım şu kutu. Anne geçme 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 sakın. Ya durmuyor musun? Arkadaşlar şimdi bu ben kapatayım, siz de durmayın içerideki. Ya şimdi bu arkadaşlar yani size göstereyim, şu kadar bir şey. Arkadaşlar şurada üstteki paket arkadaşlar, şuradaki şuradan bir büyük yardım olarak almamız lazım da. Yani ben direkt şuradan açtım. Yeter, yırtmayın, yırtın. Böyle yırtın yeter. İşteymiş lastik için paket. At şuraya. Şeyler alacağız arkadaşlar. Şeyler alacağız. Onlar önemli olmayan olmuyor. Ben burada zırh üstüne takılıyor da. Yani lastikler de herhalde. Burada mermilerimiz var. Mermi. Şu mermiler de sert uçlu. Böyle zor takılıyor. Üste giyiniyor. Arkadaşlar yanında arkada böyle bir bozukluğu olabilir. Ben şunu takamıyorum arkadaşlar. Ben mermiyi çıkardım ama takmam çok zor. Ha, taktım. Taktım. Var. Dürbün var. Pusula var. Burada pusula. Tek bir pusula. Yani tek bir pusula. İşte pusula. Bak katlanabilir pusula. Arkadaşlar şuraya yapınca katlanıyor. Şöyle açık pusula, şurada kapalı pusula. Şurada güneyi görmek için. İstediğin görebilirsin. Yani arkadaşlar el bombası da var. El bombası en iyileri.
Nerf. Fırladı Nerf tahtası. Neymiş bu? Nasılmış? Nasılmış? 40 40. Sadece 40 ve 50. En alttaki de 40 ve 50. Tamam. Şunun gibi duracak yani. Arkadaşlar Nerf tahtası, Nerf tahtaları, Nerf yaparsınız. Dürbün. Dürbün. Dürbün nereden görünmez dürbün. Dürbün. Sesi geliyor. Tüfek. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye. Ama abone olmayanları görüyorum. Gerçekten abone olmayanları görüyorum. Ama telefona, tabletimden, bilgisayardan, televizyon, YouTube'dan izliyorlar ama like atmıyorlar. Bye bye. Bye bye.